Sevgili gençler merhaba. Ben biyoloji öğretmeni Sibel Fettahlıgil. Bugün sizlerle dolaşım sistemi konusunda bilgilerimizi tazeleyip konuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Bugünkü konumuz lenf dolaşımı. Evet, vücutta bir kan dolaşımı olduğunu biliyoruz. Peki bunun dışında başka bir dolaşım sistemi daha var mı? Evet, vücudumuzdaki kan dolaşımı dışındaki ikinci bir dolaşım sistemi olan bu sisteme biz lenf dolaşımı diyoruz. Sağlıklı insanlarda kan kılcal damarlarda geçerken burada kılcal damarlardan doku sıvısına yaklaşık olarak dört ila sekiz litrelik bir sıvı geçişi olur. Aynı zamanda az miktarda protein de doku sıvısına geçer. Kan kaybettiği bu proteini ve sıvıyı lenf sistemi sayesinde yeniden kazanır. Lenf dolaşımı sayesinde neler e, tekrar kan dolaşımına geri kazandırılıyor? Bakalım. Bunlar kılcal kan damarından geçememiş fazla doku sıvısı, hücreler arası boşluğa sızan az miktardaki proteinler, sindirim sisteminde emilen yağlar ve aynı zamanda yağda eriyen vitaminler toplanır lenf sistemi sayesinde ve kan dolaşımına ulaştırılır. Lenf dolaşımı aynı zamanda vücudun hastalıklara neden olan maddelere karşı savunmada da görev almaktadır. Lenf sistemini oluşturan elemanlara bakalım. Bunlar lenf sıvısı, lenf damarları ve lenf düğümleridir. Lenf sıvısı deyince ne anlıyoruz? Şimdi öncelikle kılcal damarların atar damara yakın olan uçlarından doku hücreleri arasına süzülen sıvının büyük kısmı toplar damarlara yakın olan uçlarından geri emilir. Evet, bunu Starling hipotezinden hatırlayalım. Fakat bu sıvının onda biri buradan geri emilemediği için lenf kılcallarına alınarak kana geri gönderilmesi gerekir. Lenf kılcal damarlarına difüzyonla geçen doku sıvısı artık lenf sıvısı adını almıştır. Lenf damarları e, lenf sisteminde kan kılcalları ile iç içe girmiş ince damar ağlarına sahiptir. Lenf dolaşımında lenf toplar damarları ve lenf kılcalları bulunur. Ve unutmamamız gereken çok önemli bir bilgi, lenf atar damarları yoktur. Lenf kılcal damarları, bunlar uçları kapalı tüp şeklinde damarlardır ve bütün dokuların arasına yayılmış vaziyettedir. Aynı zamanda bunları kıl, kan kılcallarından ayıran en önemli farktan, farklardan biri de geçirgenliklerinin kan kılcallarına göre çok daha yüksek olmasıdır. Evet, lenf damarlarının bir ucu kapalıdır ve damar duvarları kan damarlarına göre daha incedir. Bunlar e, lenf damarlarını kan kılca, damarlarından ayıran özellikler olarak öğrenebiliriz tabi. Yine lenf kılcalları lenf toplar damarlarına açılır. Lenf damarlarının birleşmesiyle de göğüs lenf kanalı ve sağ lenf kanalı adı verilen iki büyük lenf damarı oluşur. Bir de lenf düğümleri vardı. Bu da lenf damarlarının yolları üzerinde bulunan özel hücre kümelerinin oluşturduğu yapılardır lenf düğümleri. Lenf düğümleri en çok vücudumuzda nerede bulunur? En çok karın ve kasık bölgesinde, aynı zamanda boyun bölgemizde, koltuk altında ve göğüste yer alır. Peki görevleri nedir dersek, bunlar lenf sıvısının süzülmesini ve aynı zamanda akyuvar üretimini ve depolanmasını sağlar. Bu nedenle bağışıklıkta önemli bir görevi vardır lenf düğümlerinin. Vücut bir enfeksiyonla savaşırken bu dokulardaki akyuvarlar hızla çoğalır ve lenf düğümleri şişer. Vücut üstünde de görelim. Lenf düğümlerinin yan yana gelmesiyle de lenf bezleri oluşur. En önemli lenf bezleri bademcikler, dalak, timus bezi, koltuk altı bezleri ve peke sarnıcıdır. Vücut üstlerinde de gösterelim. Bademcikler bildiğiniz gibi boyun bölgesinde yer alır. Dalak, timüs bezimiz vardır. Koltuk altı lenf düğümleri ve onların oluşturduğu bezler ve peke sarnıcı. Bağışıklık, diğer adıyla savunma sistemi. Vücudumuz doku ve organlarına zarar verebilecek organizma, toksinler veya yabancı maddelere karşı direnç oluşturmayı bağışıklık sistemi sayesinde gerçekleştirir. Vücudumuza girmiş olan herhangi bir yabancı madde antijen olarak adlandırılır. Vücudumuza giren bu yabancı maddeler ya da moleküller bazıları hastalık oluştururken bazıları hastalık oluşturmaz ama yine de hücrelerde çeşitli bağışıklık tepkilerine mutlaka yol açarlar. Bağışıklık sistemi ile bakteriler, mantarlar, virüsler, parazit, omurgasızlar gibi patojen yani hastalık yapan organizmalara karşı koruma sağlanmış olur. Aynı zamanda patojen olmayan yani hastalık yapmayan yabancı maddeler de böylece bağışıklık sistemi sayesinde vücuttan uzaklaştırılır.
Bağışıklık sistemimiz iki çeşittir. Bunlar doğal bağışıklık yani özgül olmayan bağışıklık ve kazanılmış yani özgül bağışıklıktır. Doğal bağışıklık, özgül olmayan bağışıklık hakkında biraz bilgi verelim. Şimdi organizmalara karşı özgül olmayan genel bir savunma bu. Tüm insanlar herhangi yabancı bir etkenle karşılaşmadan önce doğuştan gelen özgül olmayan bağışıklığa sahiptirler. Doğal bağışıklıkta patojenler yani hastalık yapıcı etmenler vücuda ilk girdiklerinde iki savunma hattı ile karşılaşırlar. Burada savunmanın birinci hattında vücut yüzeyinde mikropların vücuda girişini engelleyen e, bazı yapılar vardır. Bunlar mesela tükürük, gözyaşı, mukus, bunların salgılarındaki lizozim mesela mikropların hücre duvarını parçalar. Yine besinler yoluyla ağzımıza aldığımız mikroplar önce tükürük içinde sonra da midede enzimler, mukus ve farklı, farklı pH sayesinde yok edilebilirler. Yine derimizden salgılanan ter ve gözden salgılanan gözyaşı içinde hastalık etkenlerinin ve yabancı maddelerin vücuda girişini engelleyen çeşitli salgılar bulunmaktadır. Soluk borumuzda da aynı şekilde soluk alma yoluyla burnumuza ve soluk borumuza giren mikroplar burada bulunan mukus ve silli epitel hücrelerinin salgısıyla toplanır ve balgam oluşturulur. Böylece akciğerlerimiz enfeksiyonlara karşı korunmuş olur. Üreme organlarımızda da birinci hat göze çarpar. Burada da üreme organlarından salgılanan sıvılarda bu bir çeşit mukustur. Bu bölgeden girebilecek mikropların vücuda girmesini önler ve bu, bu mikropları yok etme amaçlı maddeler bulunabilir. Yani savunmanın birinci hattını şöyle düşünebiliriz. Bir alanı e, çevreleyen bir kale olarak düşünün. Bu kale dışarıdan yabancıların o kalenin içindeki yerleşim alanına girmesini engelleyen etmenler olarak düşünelim. Burada mikropların vücudumuzun açık bölgelerinden içimize girmesini önleyen tüm bu engeller savunmanın birinci hattını oluşturmaktadır. Evet, savunmanın ikinci hattına bakalım. Burada e, herhangi bir nedenle evet birinci hattı aştı. O vücudumuza e, zarar verecek patojen maddeler birinci hattı aşarak ikinci hatta geldi. Burada da vücut bazı savunma e, davranışları sergiler. Bunlar mesela yangısal tepki diyebiliriz, interferon diyebiliriz. Bunun yanı sıra fagositoz yapan bazı fagositik hücreler var. E, bunların yanı sıra doğal katil hücreler. Tüm bunlar savunmanın ikinci hattını oluşturur.
Özgül yani spesifik ya da kazanılmış edinsel bağışıklığa bakalım. Vücudumuz bakteriler, virüsler veya yabancı maddelere karşı çok güçlü bağışıklık geliştirme yeteneğine sahiptir. Belirli hastalık etkenlerine karşı B ve T lenfositleri tarafından sağlanan ve hatırlanma özelliğine sahip bağışıklığa özgül ya da spesifik bağışıklık diyoruz. Bağışıklığın üçüncü yani savunmanın üçüncü hattını oluşturan ve sadece unutmuyoruz omurgalılarda görülür. Diğer omurgalılar dışındaki canlılarda bu savunmanın üçüncü, üçüncü hattını oluşturan etmenler yoktur. Bu bağışıklık çeşidi özgül organizmalara saldırıp onları yok eden antikorlar ve lenfositler üretir. Özgül bağışıklık, özgül olmayan bağışıklıktan sonra harekete geçer ve daha yavaş gerçekleşir. Konumuzu daha detaylı anlayabilmek için böyle bir e, grafiği inceleyelim isterseniz. Vücutta bir antijenle daha önce karşılaşmamış olmak, vücutta bağışıklık sisteminin tepki verme hızını ve süresini değiştirir. Antijen vücuda ilk girdiğinde, şurada görelim. Vücuda antijen ilk defa giriyor. Vücut bu antijenle daha önce hiç karşılaşmamış. Kanda lenfosit klonundaki plazma hücrelerinin oluşturduğu antikor seviyesi bir miktar artıp, bakın burada da gördüğünüz gibi daha sonra azalıyor. Bu birincil bağışıklık cevabı olarak adlandırılır. Vücudun yabancı bir maddeye karşı verdiği ilk tepki budur. Aynı antijen vücuda tekrar girdiğinde belli bir süre sonra bu defa bellek yani hafıza hücreleri daha kısa zamanda plazma hücrelerini oluşturur. Böylelikle daha hızlı, etkili ve uzun süreli antikor üretimi sağlanmış olur. Şurada gördüğümüz gibi. Buna da ikincil bağışıklık cevabı diyoruz. Evet, bazı aşıları iki defa ya da bazen üç defa olmamızın nedeni budur. Aşı ilk yapıldığında oluşan antikor seviyesi burada mesela şu seviyeye kadar çıkıp sonra azalabiliyor. Biz bunu daha sonra kandaki miktarını arttırabilmek adına ikinci hatta bazen üçüncü doz aşıları yaptırabiliyoruz. Bağışıklık sistemi tarafından ikincil bağışıklığın oluşturulması bağışıklık belleği olarak adlandırılır. Bağışıklık belleği birçok hastalığa karşı uzun süreli koruma sağlar ve bağışıklık belleğinin oluşabilmesi için iki yol vardır. Ya aşı olmak ya da hastalığı daha önceden atlatmış olmak yeterlidir.
Hastalıklara karşı bağışıklığı nasıl kazanıyoruz? Bağışıklık iki şekilde kazanılır. Bunlar aktif bağışıklık ve pasif bağışıklıktır. Aktif bağışıklıkta T ve B lenfositlerinin gerçekleştirdiği, yani humoral ve hücresel bağışıklık tiplerini içine alan bağışıklık şeklidir. Vücudumuza giren herhangi bir yabancı madde patojene karşı oluş, vücutta oluşan enfeksiyon nedeniyle vücudun kendisi tarafından oluşturulan antikorlar ve fagositik hücrelerle gerçekleşen savunma türüdür. Yani yabancı bir patojen madde vücuduma girdiğinde hemen vücudumda antikorlar oluşuyor ve vücuttaki bazı fagositik hücreler bu yabancı patojenleri o fagositozla içine alarak yok ederek böylece vücudumu savunmasını sağlamış oluyorlar. Aynı zamanda burada da belirtildiği gibi aşı olmak ve önceden hastalığı atlatmak aktif bağışıklık kazandırabilir. Pasif bağışıklık nedir? Burada kişi e, vücutta herhangi bir yabancı maddeyle, yani antijenle karşılaşmadan da geçici olarak bağışıklık kazanabiliyor. Bunun için şöyle bir örnek verelim. Hastalandık ve hastaneye yattık. Vücudumuzda bir yabancı madde var ve benim daha önce o yabancı maddeyle vücudum hiç karşılaşmadığı için henüz vücudumda antikor oluşumu gerçekleşmemiş. Bu durumda hemen ne bağlanır bize? Serum. Peki serum dediğimiz şey nedir ve nasıl yapılır? Bu o hastalık etkeniyle, yani antijenle karşılaşmış ve antikor üretmiş kişilerden alınan ya da özellikle koyun, at gibi hayvanlara bu hastalık yapıcı etmen verilerek antikor oluşması sağlanıyor. O hayvanlardan alınan antikorlar o hasta olan kişiye verilirse kişi korunmuş olur. Dikkat edelim. Burada kişi uzun süreli korunmuyor. Ne zamana kadar? O antikorlar ömürlerini tamamlayıncaya kadar kişi korunmuş olur. Ama her antikorun belli bir ömür uzunluğu vardır. Bu sona erince o kişinin korunması da kalkmış olur. Lenf dolaşımı ile ilgili olarak aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? A seçeneğinde lenf sıvısı alyuvar taşımadığı için renksizdir ifadesi doğrudur. Hatta lenf sıvısına akkan da denilebilir. B seçeneği lenf dolaşımında lenf atar damarları, lenf kılcalları ve lenf toplar, toplar damarları bulunur diye bir ifade var. Oysa biz biliyoruz ki lenf dolaşımında kan dolaşımından farklı olarak atar damar bulunmaz.
Bu nedenle bu ifade yanlıştır. B seçeneği diyoruz. Diğer ifadelerimizi de hızlı bir şekilde okuyalım. C seçeneğinde lenf toplardamarlarında tek yönlü akışı sağlayan kapakçıklar bulunur. Evet, bu kapakçıklar ilerleyen sıvının tekrar geriye dönmesini engellemiş olur. D seçeneği lenf sıvısının akış hızı kana göre daha yavaştır. Bu ifade de doğrudur. E seçeneğinde ise lenf sıvısının hareketinde kalbin negatif emme kuvveti ve tek yönlü kapakçıklar etkilidir diye bir ifade var. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Bu durumda yanlış olan seçeneğimiz B seçeneğidir. İnsanda vücuda giren mikroorganizmalara karşı spesifik, özgül veya özgül olmayan savunma hatları mevcuttur. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi spesifik hatta aittir? Neydi spesifik hat? Savunmanın üçüncü hattıdır. Savunmanın üçüncü hattıdır. Burada B lenfositler ve T lenfositler görev alırdı. Ve bunlar hafıza bellek hücreleri oluştururdu. Evet, buna göre hangisi bu hatta aittir? A seçeneğinde antijenlere karşı korunma amacıyla aşı yapılması. Evet, bu üçüncü hatta ait bir e, özellik midir? Evet. Aşı yapıldığı zaman vücut, vücuda verilen yabancı antijene karşı antikor oluşturur ve bu antikorlar daha sonra vücuda aynı e, patojen girdiği zaman hazır olarak onlarla savaşır. Bu durumda spesifik hatta aittir diyebiliriz. Doğru cevabımız A. Diğer seçeneklerimize hemen hızlıca bakalım. B'de vücudu örten deri mikroorganizma girişini engeller. Birinci hatta aittir. Savunmanın birinci hattıdır. Gözyaşı içindeki maddelerin bazı mikropları öldürmesi. Bu da birinci hatta ait bir özellik. D seçeneği ağız yoluyla giren mikroorganizmaların mide asidiyle yok edilmesi de birinci savunma hattına ait bir özelliktir. Ve E seçeneği safra salgısının antiseptik özelliği ile ince bağırsakta zararlı bakterilerin ölmesi. Bunlar da savunmanın birinci hattına ait özelliklerdir. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. İnsandaki lenf sistemi verilen olaylardan hangilerini gerçekleştirebilir? Lenf sistemine ait görevler soruluyor. Birinci öncülde yer alan doku sıvısının fazlasının kan dolaşımına kazandırma. Evet, bu lenf sıvısının temel görevlerinden biridir zaten.
İkinci öncülde yer alan enfeksiyonlara karşı vücut savunmasında rol alma. Evet, lenf düğümlerinde özellikle yabancı maddelere karşı savaşan lenfositler üretilir. Aynı zamanda vücutta giren yabancı zararlı maddeler lenften uzaklaştıran makrofajlar da vardır. Yani tüm bunlar e, vücut savunmasında görev aldığının göstergesidir. Bu nedenle doğru diyoruz. Üçüncü olarak yağ monomerlerini emerek dolaşım sistemine katma. Evet, yağ monomerleri yağ asitleri ve gliseroldür. Bunları emerek lenf dolaşımı ile birlikte kan dolaşımına kadar taşınır. Bu da görevlerinden biridir. Dördüncü olarak hormonları hedef doku ve organlara taşıma. Burada dikkatinizi çeken noktanın hormonları olması gerekiyor. Çünkü bildiğimiz gibi hormonlar kan ile taşınır. Bu nedenle yanlış ifadedir. Hangilerini gerçekleştirebilir bu durumda? bir, iki ve üçüncü öncüllerimizin yer aldığı D seçeneğimiz doğru cevaptır. Lenf toplar damarlarında lenf sıvısının hareketinde verilen ifadelerden hangileri etkilidir? Evet, lenf toplar damarlarında lenf sıvısı vardır ve bu sıvının hareketinde çizgili kasların kasılması etkili midir? Tabii ki etkilidir. Çünkü bu lenf damarları dediğimiz gibi dokular arasında yayılmıştır. Tabii ki çizgili kasların da arasında bulunur ve çizgili kaslarımız kasılıp gevşedikçe bu lenf sıvısı hareket eder. İkinci öncülde tek taraflı açılan kapakçıklar etkili midir? Evet, bunları da söyledik. Lenf damarlarında bulunan bu tek taraflı kapakçıklar sayesinde lenf geri dönmemiş olur. Üçüncü olarak soluk alırken oluşan emme kuvveti. Bu etkili midir? Şimdi soluk alma sırasında ve verme sırasında bu esnada karıncıkların kasılması ve kulakçıkların gevşemesi olayı. Yani soluk aldığımız zaman kulakçıklarımız gevşer, kalpte bulunan karıncıklar da kasılır. Bu sırada bir emme kuvveti oluşur ve bu emme kuvveti sayesinde lenf sıvısı hareket eder. O zaman soluk alırken oluşan emme kuvveti etkili midir? Evet, etkilidir diyoruz. Bu durumda doğru cevabımız bir, iki ve üçün yer aldığı E seçeneği doğru cevaptır. Bağışıklama ile ilgili verilen yapılardan hangisi pasif bağışıklamayı sağlar? Evet, pasif bağışıklama neydi hatırlayalım. Burada pasif bağışıklamada bireyin vücudunda antikor oluşmuyor. Yani ya hastalığı geçirmemiş ya da aşı olmamışsa vücudunda herhangi bir o patojene karşı antikor yoktur. Geçici olarak dışarıdan verilen antikorlarla kişi iyileşme sürecine giriyordu. Bu pasif bağışıklıktı. Evet, birinci öncülde yer alan aşı pasif bir bağışıklama mıdır? Hayır. Aşı aktif bağışıklık sağlar.
Aşı olan bir kişinin kanında artık o hastalık etmenine karşı antikorlar oluşmuştur. Bildiğiniz gibi aktif bağışıklık hastalığı geçirerek de kazanılabiliyordu. İkinci öncülde yer alan anne sütü. Evet, annenin kendi kanında olan bazı antikorlar buradan e, sütün yapısında katılabilir ve emzirme ile birlikte o e, antikorlar bebeğe geçebilir. Ama bu bir pasif bağışıklıktır. Neden? Çünkü o antikorlar ömrünü tamamlayıncaya kadar çocuğu korur. Daha sonra ise o koruma ortadan kalkar. Serum, evet serum da bir pasif bağışıklıktır. Burada da şöyle diyelim, başka bir e, bireyden alınan antikorlar ya da hatırlayalım bazı hayvanların kanında oluşturuluyordu bu antikorlar. Daha sonra bunlar hasta bireylere verilerek iyileşmeleri sağlanıyordu. İşte serumla birlikte bu pasif bağışıklık sağlanabilir. Bu durumda bizden hangileri pasiftir diye sorulduğu için iki ve üçün yer aldığı D seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdaki moleküllerden hangisi lenf sıvısında ve kanda ortak bulunmaz? A seçeneğinde yer alan glikoz her iki sıvıda da, yani lenf sıvısında da kanda da bulunabilen bir moleküldür. B seçeneğinde yer alan yağ asidi aynı şekilde özellikle lenf sistemiyle taşınarak kan dolaşımına aktarılır demiştik zaten. Evet, bu da ortak olarak bulunabilir. C seçeneğinde yer alan hemoglobin. Evet, hemoglobin bildiğimiz gibi solunum gazlarının taşınmasından görev alan bir moleküldür ve hemoglobin sadece ve sadece kanda bulunur, lenf sıvısında yer almaz. D seçeneğinde yer alan antikor aynı şekilde lenf ve kanda ortak yer alan moleküllerdir. Yine üre de aynı şekilde ortaktır. Bu durumda bizden ortak bulunmayanı sorduğu için C seçeneğimiz doğru cevaptır. Sevgili gençler, bugün sizlerle dolaşım sistemi ile ilgili bilgilerimizi hatırladık. Konuyla ilgili sorularımızı çözdük. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.